Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Scary Teacher'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yılbaşı güncellemesi ve iki tane bölüm bizlerle beraber olmuş oldu. Biz de bugünkü videomuzda ilk bölümünü oynayıp bitireceğiz. Sizlere hemen göstermek istiyorum. Şöyle kariyer mod diyelim. Evet, açıl bakalım. Uzun zamandır Scary Teacher'da görmüyorduk. Evet, gördüğünüz gibi Christmas Special Special iki bin yirmi bir diyor arkadaşlar. Evet, burada Worth Melting for isimli görevimizi yapacağız. Yarın da sizlerle beraber You Slash Me isimli görevimizi yapacağız. Haydi başlayalım. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Sizlerle beraber oynayıp bütün e, yapmamız gerekenleri çözmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, Scary Teacher ne yapıyor? Aa, Nick ve Tani. Kardan adam yapıyorlar. Kesin bir e, kardan adam şakası falan yapacak. O ne lan?
Punch the heck out of this snowman, and you'll be next.
O neydi oğlum? Değişik bir şeyler oldu ha. Vallahi değişik bir şeyler oldu.
Run away, you miserable kid.
Kaçın lan, kaçın, geliyor. Vallahi bu Scary Teacher bizi döver. Vallahi döver. Şimdi ne alalım bir tane? Ee, hapşurma, e, gülme gazı olsun. Tamam, aç kapıyı bakalım. Bunu bir kullanalım. İlla kullandırtıracak bize. Gül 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 gül. İyi gül, iyi gül. Şimdi bize bir şey lazım mı? Evet, burada göstermiyor. Bunun kafası yok. Aha, bunun kafası yok. Hala gülüyor manyak. Hala gülüyor. Şimdi etrafa bakarak, bu ne lan burada? Aa, burada havuç gibi şeyler var. Havuç gibi şeyler var. Buna ihtiyacımız yok zaten. Ee, hileli modda oynuyoruz birazcık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız e, şeyimiz var. Enerjimiz falan var. Şöyle etrafa bakarak bir başlayalım. Etrafa bakarak bir başlayalım. Bakalım bize neler lazım, bunu bir görelim. Şuradan bir bakalım. Bu ne lan? Neymiş bu? Use the cannonball. Aa, mermi. Mermi, dur, bu bizde dursun. Bu bizde dursun. Aa, bir tane eşya bulduk. Burada farklı bir şey yok. Evine her tarafına bakalım dışarı, dışarıdaki arkadaşlar. Farklı bir şeyler varsa onları da bir alalım. Onları da bir alalım. Burada bir şey var mıdır? Bakıyorum. Aha, bir şey daha var. Kürek var lan burada. Ver küreği de ver. Küreği de ver. Demek ki bir yeri kazacağız. Demek ki bir yeri kazacağız. Aa, aklıma bir şey geldi. Evin önünde bir tane e, havuç bulmuştuk arkadaşlar. Sanırım oradan havuç alacağım. Sanırım oradan havuç alacağım. Bir dakika. Bir gidelim. Bir gidelim. Hazır, hazır gitmeden de şuraya da bakalım yani. Bir daha buraya, bu tarafa dönmeyiz. Bir daha bu tarafa dönmeyiz. Burada bir şey var mı? Bakıyorum. Aa, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam. Şimdi şu havuçları bakalım. Ee, bu kürekle mi alıyoruz? Bunu bir görelim. Bunu bir görelim. Sanırım kardan adam yapacağız arkadaşlar. Kardan adamın zaten üst tarafı yoktu. Ee, bir dakika. Havuç. Havucu burada. Bu da üst tarafına koyacağız büyük ihtimalle, bakayım. Aha, vallahi aldım. Vallahi havuç da tamam. Ver havucu bakalım. Havuç tamam. Aa, kürek gitti. Tamam, kürekle işimiz kalmadı. Kürekle işimiz kalmadı. Şimdi bir saniye. Bunu buraya koyuyor mu bakayım? Aa, koyuyor. Ama bu siyah. Bu siyah. Dur. Şu bulduklarımın hepsini buraya bir koy koyalım.
Lan top nereye gitti? Ya top nereye gitti? Arkadaşlar ya. Bak işte top gitti ya. O topu atmamamız lazımdı sanırım. Bak işte. Dur dur tekrardan geliyorum. Top gitti. <laughs> Olamaz bile ama ya. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan geldim. O e, topu en son alacağım. Çünkü. Aa bu ne lan? Burada da farklı bir şey var arkadaşlar. White. Neymiş bu? Aa bu sprey gibi şey arkadaşlar. Sprey gibi şey. Şimdi aşağı taraftan bir bakalım ne var ne yok. Oraya en son gideceğim. Çünkü büyük ihtimalle. Aha oğlum çözdüm ya. Vallahi çözdüm. Şimdi elimdeki siyah de, a, siyah diyorum beyaz boya ise arkadaşlar oradaki o siyah topu beyaza boyayacağız ki kardan adam zaten beyaz biliyorsunuz. Onu da o zaman üst kata koyabiliriz. Tamam güzel. Güzel. Zeka fışkırıyor ya. Zeka fışkırıyor. Şimdi havucumuz da tamam. Havucumuz da tamam. O zaman başka ne lazım? Bir bakıyorum. Bir bakıyorum. Buralarda bir şey var mı? Bir her tarafı göz atalım. Her tarafı göz atalım bakalım. Yok. Burada da bir şey yok. Burayı aç. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Burayı açalım. Aa, aha. Bu ne? Bak bu da yoktu arkadaşlar. Oğlum bu oyunda bir sürü şey var ha. Bu bölümde arkadaşlar bir sürü bulmamız gereken şey var. Gerçekten sıkıntılı bölüm. Gerçekten sıkıntılı bölüm. Bakmadım şurası, şuralar mı kaldı? Yo, buralara da baktık. Buralara da baktık. Tamam. Tamam. Şimdi bakıyorum. Aa, burası yanıyor. Burası yanıyor. Bir tane de şu... kömür aldım lan. Aha. Bir tane de şurayı deneyelim diyecektim. Kömürü al... Lan takıldım scary teacher. Aha. Sanırım arkadaşlar ben bu işi çözdüm. Vallahi ben bu işi çözdüm. Ben bu işi hallettim abi. Üst kata da bir komple baktık mı bu iş tamamdır. Bu iş tamamdır. Vallahi tamamdır. Şurayı da aç. Buraya bir şey var mı? Bakıyorum. Sanırım ee, şapkası yok arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, ilk başta gösterdiğinde şapkası falan vardı. Şapka bir yerde bir şapka falan lazım sanırım. Burada da bir şey yok. Burada var mı? Bakıyorum. Burada da yok. Vallahi burada da yok. Şurayı açalım. Hocam üst katta bakmadığım yer kalmadı sanırım. Her yere baktık. Vallahi her yere baktık. Şurayı da bir aç. Burada oğlum bir dakika, dolapta falan değildir değil mi? Dolapta falan olmaması lazım. Burada var mı? Burada da yok zaten. Burası son yer galiba. Aa, burada. Aha tamam. Şapkayı da buldum. Vallahi şapkayı da buldum. Zaten her yere baktık. Evin her tarafına baktık. Şimdi aşağı geri inmem lazım. Aşağı geri inmem lazım. Aa, bir dakika. Şuradan aşağı inelim. Şuradan ben bir aşağı in, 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 inmek istiyorum bir dakika. İn bakalım. Tamam. Tamam. Buradan aşağı indik. Buradan aşağı indik. Şu küreği de alalım. Bütün malzemeleri hallettim gibi. Bütün malzemeleri hallettim gibi arkadaşlar. Şimdi direkt sprey boyayla o, o topu boyamaya çalışacağım.
Why hold a singing competition? No one could sing better than I.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bunu bir deneyelim. Bunu bir deneyelim. Tamam. Scary teacher. Scary teacher. Şimdi bir saniye. Bunu bir boyuyor musun? Aa işte bu, bak güzel düşünmüşüm. Güzel düşünmüşüm arkadaşlar. Tamam. Bunu da hallettik.
Aa, kürek bu sefer bende geri kaldı. Az önce kalmamıştı. Ha dur bir dakika, daha havucu almadık ki. Ben de diyorum <laughs> neden bende hala geri kaldı diyorum. Tamam. Şimdi havucumuzu da alalım. Ver bakalım havucu. Ver bakalım. Havucu da ver. Tamam. Scary Teacher'ı şimdi işini bitirme zamanı. Bunu koyuyorum arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra complete the snowman diyor. Bunları da koyalım. Bunu da koy. Bunu da koy. <laughs> Başardım lan. Vallahi başardım ha. Hadi gel bakalım Scary Teacher. Gel gel, bekliyorum seni. Oğlum bak kafayı çalıştırdım. Bu oğlum nasıl çalıştırdım ya? Ben normalde bu kadar çalıştıramazdım ama. Güzel güzel. Hallettik sayılır. Hallettik sayılır. Şimdi Scary Teacher'ı bekliyoruz. Bakalım ee, acaba ne olacak? Oraya yoksa yumruk falan mı atacak lan? Merak ettim ha. Vallahi merak ettim. Gel bakalım Scary Teacher. Koş lan, biraz hızlı ol lan. Yavaş ol. Yavaşsın, çok yavaşsın. Aha geliyor. Geliyor deli manyak. Bakalım. Evet. Geliyor. Geliyor. Hala geliyor. Hala yolda. Hadi ama biraz hızlı. Tamam. Aha bakalım Scary Teacher geldi. Kardan adamı orada. Evet. Evet. Oğlum o nasıl geliş lan? Oğlum bu bak, bu Scary Teacher'da bir şeyler var ha.
Gotta make good on my promise.
Ne yapıyorsun?
Punch time!
Punch time'ı yumruk atacak. Aa. <laughs> eli, eli gitti, eli gitti arkadaşlar, eli gitti. Aha kafası. Allah, bir de üstüne düştü. Bir de üstüne düştü. <laughs> Güzeldi lan. Vallahi çok güzeldi ha. Vallahi çok güzeldi. No thanks istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki e, görevimizin şöyle bir şeyine bakalım. Ne istiyormuş merak ettim. Bunu da bir görelim. You Like Me isimli görevimizi bu videomuzda e, değil, yarınki videomuzda sizlerle beraber oynayıp bitireceğiz. Bakalım. Buraya da bir göz atalım. Burada sanırım Noel Baba ile ilgili bir şey var. Noel Baba ile ilgili bir şey var. Aha! Vallahi Noel Baba. Lan! Merry Christmas diyor. Aa, Noel Baba'yı vuracak. Attı. Aa, Noel Baba yakaladı lan. Scary Teacher ne yaptın?
Santa, we all have our own little Christmas.
He? Valla try to repair Santa's broken sleigh diyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz, ona da çok güzel videolar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.